Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. DW Haber'e hoş geldiniz. 15 Temmuz darbe girişiminin ardından sık sık paramiliter yapılara ilişkin iddialar gündeme geliyor. İzmir'deki bir kavga olayında ortaya çıkan bir kimlik bu tartışmaları yeniden alevlendirdi. Kimlikte yazan Türkiye Devlet Fedaileri kimdir sorusuyla başlayacağız bugün. Durdurulamayan kira artışları kiracıları kara kara düşündürürken ev sahipleriyle yaşanan anlaşmazlıklar da mahkemelere taşınıyor. Davalık olanların sayısı artmış durumda. Peki sonuç alınabiliyor mu? Erzurum Adalet Sarayı'nda bugün önemli bir dava görüldü. Diyanete bağlı yatılı Kur'an kursunda 8 çocuğa cinsel istismarda bulunan belletmene 119 yıl 6 ay hapis cezası verildi. Kapalı kapılar ardındaki duruşmanın ayrıntılarına yer vereceğiz. Ve Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Derneği kapatılmanın eşiğinde. Derneğe göre asıl gerekçe kadınların ifade özgürlüğünü sansürlemek. İzmir'de kavga eden iki kişiden birinin üzerinde Türkiye Devlet Fedaileri adlı bir kimlik çıkması tartışma yarattı. Çünkü 15 Temmuz darbe girişiminin ardından bu tür tartışmalı yapıların sayısındaki artış dikkat çekiyor. Sadat, Milli Beka Hareketi, Özel Harekat adı geçenlerden sadece birkaçı. Bu tür yapılanmalar son zamanlarda neden arttı? Amaçları ne? Bu soruların yanıtlarını aradık.
Türkiye'de paramiliter gruplar tartışması sürerken İzmir'de dikkat çeken bir olay meydana geldi. Torbalı ilçesinde kavga eden ve belinde silah olduğu belirtilen bir kişinin üzerinden Türkiye Devlet Fedaileri yazılı kimlik çıktı. CHP'li Murat Bakan'ın paylaştığı kimliğin üzerinde Cumhurbaşkanlığı forsu dikkat çekiyor.
Ama iş giderek daha çetrefilli, matruşka gibi birbirinin içinden çıkan olaylar zincirine dönüştü.
Adına Türkiye Devlet Fedaileri kimliği düzenlenen bu kişi kavga ettiği başka bir kişiyle ilgili Facebook hesabından çarpıcı iddialar ortaya attı.
Mesajın içinde çok vahim iddialar var. Kavga ettiği kişiyi deşifre ediyor. Kavga ettiği kişi de kim? 15 Temmuz platformu başkanı. Yani Torbalı'da böyle bir platform var ve onun işte sahte vize aldığını, suç örgütü kurduğunu, çeteleştiğini falan iddia ediyor. Yani biz buzdağının görünen yüzü bu. Tabii bunu polisin araştırması lazım.
Türkiye Devlet Fedaileri adına düzenlenen kimlik belgesi gözleri bir kez daha benzer tartışmalı oluşumlara çevirdi. 15 Temmuz darbe girişiminin ardından paramiliter olmakla suçlanan grupların sayısında yaşanan artış dikkat çekiyor. Sadat, Milli Beka Harekatı, Halk Özel Harekat, Ak Gençlik Ocakları, Özel Harekat Ocakları ve Osmanlı Ocakları isimleri bilinen gruplardan.
Bu benzeri 15 Temmuz'dan sonra bizim ismini henüz duymadığımız, bilmediğimiz yüzlerce organizasyon var. Ve tamamı kamu görevlisi gibi hareket ediyorlar. Kendilerini herhangi bir kamu görevlisi sorumlulukları olmadığı gibi genelde hayata tutunamamış, muvaffak olamamış insanlar kendine devlet görevlisi ve devlet adına bir şey yapabilme, yani tam bir paramiliter yapı,
Peki bu grupların sayısının artmasında iktidarın bir rolü var mı?
kendisiyle bir Cumhur İttifakı'nın dışındaki tüm yapıları kriminal gören, marjinal gören, devletin bekasına tehdit olarak topluma yansıtan bir anlayışı var. Burada bu yapıların da önü açılıyor. Yani Cumhurbaşkanı'nın da nezdinde, kişiliğinde toplanan aşırı güç aşağıya doğru indiğinde ben işte Cumhurbaşkanı'nın fedaisiyim diyen bir kişiyi de koruyor artık. Yani onun da dokunulmaz kılıyor. Dolayısıyla adam Ak Gençlik Ocakları diye bir dernek kurup Cumhurbaşkanlığı forsunu arabasının önüne yapıştırıp onunla polis kontrollerinden rahatlıkla geçebiliyor.
CHP'li bakan bu tür gruplara devletin izin vermemesi gerektiğini belirtiyor.
Dolayısıyla devlet organizasyonunda devletin resmi kolluk kuvvetlerinin yapması gereken görevleri kendiliğinden üstlenen ve tamamen saraya bağlı onlarca grup ortaya çıkmış durumda. Risk tabii ülkenin güvenliği, kamu güvenliği için risk.
CHP'li bakan 2018'de ruhsatlı silahlara verilen 200 merminin Süleyman Soylu'nun çıkardığı bir genelgeyle 5 katına çıkarıldığını anımsatarak silahlanmaya da dikkat çekti.
Konut piyasasındaki kriz kendisini kira tespit ve kiracı tahliye davalarında gösteriyor. Hukukçulara göre davaların sayısı artıyor. Öyle ki Adalet Bakanlığı da mahkemelerdeki tıkanmayı açmak için kira anlaşmazlıklarında arabuluculuk uygulamasını getirmeye hazırlanıyor. Peki sayıları artan bu davalarla sonuç alınabiliyor mu?
Durdurulamayan kira artışları kiracıları kara kara düşündürürken ev sahipleriyle yaşanan anlaşmazlıklar da mahkemelere taşınıyor. Avukatlara göre kira tespit ve kiracı tahliye davalarında çok ciddi bir yükseliş var.
Son 7-8 ayda ciddi bir kira davasıyla karşı karşıyayız.
Kendi çevremizden, kendi gördüğümüzden, yine kendi açtığımız davalardan hesap edersek %30 civarında net olarak artmış durumda.
Ev sahipleriyle kiracılar arasında yaşanan anlaşmazlıklar mahkemelerde tıkanmalara yol açmaya başladı.
Yani sulh hukuk mahkemesi hakimleri neredeyse belki de 10 davanın 3'ünde 4'ünde tahliye davalarıyla karşı karşıyalar. Yine veya kira artış dediğimiz kira tespit davalarıyla karşı karşıyalar.
Adalet Bakanlığı da oluşan dosya yükünü hafifletmek için daha önce kira anlaşmazlıklarında uygulanmayan arabuluculuk yöntemini uygulamaya koymaya hazırlanıyor. Böylece anlaşmazlıkların bir kısmında mahkemeye gidilmeden çözüm yolu aranacak. Zira bu konudaki dava sayısı hızla artarken davaların sonuçlanması da oldukça uzun bir zaman dilimine yayılıyordu. Bu konuda 2019'da açılıp hala sonuçlanmayan davalar olduğunu anlatan avukatlar, yeni davalarda da ilk duruşma için aylar sonrasına gün verildiğini söylüyor.
6 Mayıs'ta açtığımız bir davada duruşma günü 17 Ocak 2023'e verildi. Yani düşünün, 7 ay sonra duruşma olacak. O 7 aydan sonra bir 6-7 ay sonra bir yeni duruşma günü verilecek. Bir sene boyunca davada hiçbir ilerleme kaydedilmemiş olacak.
Bu davalarda ev sahipleri kiracılardan absürt isteklerde bulunabiliyor.
10 bin liralık yere 30-40 bin lira isteyen mal sahipleri var.
Benim mal sahibim ödemiş olduğum kiraya %400 zam talep etti.
Ancak ev sahipleri ne kadar yüksek artış talep ederse etsin, daha önceki mahkemeler verdikleri kararlarda hakkaniyetli bir kira artışına gidiyor. Bu konuda ev sahiplerinin talepleri bilirkişilerin bölgedeki kira artışına yönelik verdiği rapora göre değerlendiriliyor.
Evet, mal sahibi lehine çıkıyor ama çıkan sonuç mal sahibinin tam istediği rakam hiçbir zaman olmuyor.
Bu yüzden hukukçular kira anlaşmazlıklarında mahkemeye gitmeden çözüm yolunun aranmasının hem kiracı hem de ev sahibi için daha iyi sonuçlar doğuracağını belirtiyor. Ayrıca hukukçulara göre bu süreçte ev sahibinin kiracıları tahliye etmek için ortaya attığı bahanelerin de yasal olarak bir geçerliliği bulunmuyor.
Erzurum Adalet Sarayı'nda bugün önemli bir dava görüldü. Diyanete bağlı yatılı Kur'an kursunda 8 çocuğa cinsel istismarda bulunmakla suçlanan belletmen ilk duruşmada 119 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırıldı. Diyanet'in davaya katılma talebi de kabul edilmedi. Peki kapalı yapılan duruşmada neler yaşandı? Ayrıntılar sıradaki haberimizde.
Erzurum'un Palandöken ilçesinde Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı yatılı Kur'an kursunda 8 çocuğa cinsel istismarda bulunulmasına ilişkin açılan davanın ilk duruşması 5 ay sonra başladı. Davanın tutuklu sanığı belletmen Hakan Aslankafa'nın hazır edildiği duruşma, suçun mağdurlarının çocuk olması nedeniyle kapalı görüldü. Duruşmayı Türkiye Barolar Birliği Başkanı Erinç Sağkan'la çok sayıda baro yöneticisi izledi. Çocukların avukatlığını üstlenen Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği Genel Başkanı Avukat Müjde Tozbey Erden bu davanın önemli olduğunu söylüyor.
Çünkü Erzurum'da ve aynı bölgede birçok Kur'an kursunda ya da dini eğitim veren kurumlarda çok fazla çocuk istismarı olduğuna dair duyumlar aldık. Fakat bunların destek görmediği için ailelerin şikayetten korktuğunu da duyduk. Bu nedenle bu davamız çok önemli.
Avukat Müjde Tozbeyer'den duruşmada çocukların aynı travmayı yaşamamaları için tekrar mahkemeye çağrılmamasını ve daha önce alınan ifade kayıtlarının izlenmesini talep etti. Mahkeme bu talebi yerinde gördü. Diğer yandan Diyanet İşleri Başkanlığı avukatı da davaya katılma talebinde bulundu. Ancak mahkeme suçtan zarar görmediği gerekçesiyle talebi reddetti. Avukat kararın ardından salondan çıkarıldı. Tutuklu Hakan Aslankafa ise savunmasında çocuklara yönelik 2021 Mayıs-Ekim ayları arasında cinsel istismarda bulunduğunu itiraf etti. Çocuklara cinsel istismarın yanı sıra şiddet uyguladığını ifade eden sanık, çocukların olayı ailelerine anlatmaları halinde öldüreceğini söyleyerek tehdit ettiğini kaydetti. Duruşma sonunda mahkeme 8 çocuğa yönelik cinsel istismar suçlarından sanığa 119 yıl 6 ay hapis cezası verdi. Öte yandan Erzurum'daki 8 çocuğa yönelik cinsel istismar davasının yanında iki ayrı dava daha açılmış durumda. Cinsel istismara ve şiddete göz yummakla suçlanan yurdun yöneticileri bu nedenle sanık olarak yargılanacak.
Çünkü belletmen tarafından aylarca uygulanan cinsel istismarda belletmen tarafından kameralar duvara döndürülmüştü. Bu kameraların neden çalışmadığı ya da neden duvara dönük olduğu hiçbir yönetici tarafından sorgulanmamış. Ve hem cinsel istismarı devam edilmiş hem de diğer öğretmenlerin çocuklara yönelik fiziksel şiddetlerini sürdürmelerine de göz yummuşlardır.
Olaya ilişkin 3. dava ise aynı yurtta 14 çocuğa şiddet uygulayan diğer belletmenlere yönelik açıldı.
Yani çocukların başlarında oklavalar kırmaları, ellerinde ateşler yakmaları, vücutlarını morartacak düzeyde dövmeleri, kanatmaları da bir soruşturma konusu.
Türkiye yalnızca Erzurum'daki Kur'an kursunda çocuklara yönelik cinsel istismar olayı yaşamadı.
Ensar Vakfı hepimiz için bir örnekti. Bunun gibi dini duyguların suistimal edilerek, dini eğitim verileceği söylenerek çocuklarımız maalesef cinsel istismara çok fazla maruz kalıyor. Oysa ki hiçbir denetime tabi değiller ve eğitim uzmanı değiller. İşte bizler buna karşı çıkıp çocuklarımızın çağdaş, bilimsel ve laik eğitimlerinde ısrarcı olmalıyız.
Karaman'da Ensar Vakfı ve Kaimder'e bağlı yurtlarda yaşları 8 ila 10 arasında değişen 10 çocuğa cinsel istismarda bulunulduğu açığa çıkmıştı.
Türkiye'de kadın cinayetlerini önlemeye yönelik mücadele eden bir dernek kapatılmanın eşiğinde. 2010'dan beri kadın cinayetleri ve kadına yönelik şiddetin önlenmesi konusunda çalışmalar yapan Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Derneği'nin feshi isteniyor. Derneğin kanuna ve ahlaka aykırı faaliyet yürüttüğü gerekçe gösteriliyor. Dava çarşamba günü görülecek. Derneğe göre amaç kadınların ifade özgürlüğünü sansürlemek.
Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Derneği kapatma davasıyla karşı karşıya. Avukat İpek Bozkurt, 2016'da BİMER'e dernek hakkında yapılan şikayetler neticesinde soruşturma başlatıldığını anlatıyor.
Meğerse 2016 yılından beri yapılan denetimlerde aslında derneğe bildirilmemiş bir de arkadan arkaya yürütülen bir inceleme ve bir soruşturma var. Bu davanın özü isimsiz şikayetler ve derneğin yöneticilerinin farklı yıllardaki yöneticilerinin adli arşiv kayıtları. Ama buralarda bir suç yok, bir aldıkları ceza yok.
Derneğin amacı dışında faaliyet gösterdiği, dernek amacının kanuna ve ahlaka aykırı hale geldiği gerekçesiyle feshi isteniyor.
Sonra valilik savcılığa diyor ki, bak diyor çeşitli diyor 5-6 tane BİMER'e yapılan şikayetler var T2016'dan ve ben de diyor inceledim yöneticileri böyle böyle adli arşiv kayıtları var. Belli ki diyor bu derneği kapatmak lazım.
Davanamede İstanbul Valiliği İl Dernekler Müdürlüğü tarafından yazılan yazı yer alıyor. Söz konusu yazıda dernek hakkında gelen şikayet dilekçelerinde söz konusu derneğin kadın haklarını koruma kisvesi altında aile mefhumunu yok sayarak aile yapısını parçaladığı, kadınları ve çocukları yok sayarak bu kişiler üzerinden menfaat elde ettikleri, toplumda kaos yaratıp mağduriyetleri artırmayı amaçladığı, Cumhurbaşkanı hakkında hakaret söylemleri olduğu, aileyi ve toplumu parçalamayı amaçladığı, Sebahat Tuncel, Gültan Kışanak gibi isimlerle terör faaliyetlerine katılan kadınları savunarak yayın yapıldığı ifadelerinin yer aldığı belirtiliyor.
Türkiye'de İstanbul Sözleşmesi'nden imzanın çekilmesiyle başlayan hukuksuzluk aslında arka arkaya başka gelişmelerle de devam etti. Bunlardan bir tanesi de bizim derneğimize açılan kapatma davası diyebilirim. Sözleşmeden imza çekildi ama sözleşme koşullarını elinden geldiğince uygulamaya çalışan bir kadın örgütü var. Türkiye'nin pek çok yerinde de örgütlenme içerisinde. Çünkü bu bir toplumsal ihtiyaç. Bu nedenle de benimseniyor, toplum tarafından da sahipleniyor.
KAV davanın Türkiye'deki kadın hareketini susturmaya yönelik olduğu kanaatinde.
Önümüzdeki dönemde daha fazla hak ve özgürlük ihlali olacak. Buna karşı da Türkiye'de bizim de içinde olduğumuz kadınların mücadelesi, o birleşik mücadele en önemli muhalefet odağı, toplumsal muhalefetin adeta sembolü, en dinamik mücadele. Onun susturulması gerekir, bir gözdağı vermemiz gerekir diye düşünüyor olmalılar. Ama elbette ki bu düşüncede yanılıyorlar. <laughs>
Avukat Bozkurt'a göre davanamenin hukuka uyar bir yanı yok.
Maalesef bu dosyanın hukuki bir gerekçesi yok. Açılmış olan bu kapatma davasının bir ifade özgürlüğünü sansürlemeye yönelik bir dava olduğunu ben bir hukukçu olarak olduğunu düşünüyorum.
Platform üyeleri yarın İstanbul Çağlayan Adliyesi'nde görülecek dava için saat 10'da adliye binası önünde toplanma çağrısı yaptı.
Davaya dair ayrıntıları da DW Türkçe'den takip etmeye devam edebilirsiniz. Ve veda vakti bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yeniden aynı saatte DW Haber'de görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.